Piramitlerin planı böyle çizildi. Bakalım ben kendimden neler katabileceğim. <laughs> Biraz da sanat konuşsun.
Of olamaz, yine geç kaldık. Tonti orada bir şeyler yapıyor.
Geldik mi ya? Gelmediysek ben biraz uyuyayım bari.
Geldik akıllım, hatta geç bile kaldık. Tonti, ne yapıyorsan hemen vazgeç.
Oo, kimler gelmiş? Hoş geldiniz ama geç geldiniz arkadaşlar. Piramitlerin planını öyle bir bozdum ki artık kimse düzeltemez.
Ama bize yakalandın sonunda. Şimdi hemen zaman makinesini bize geri ver ve bu iş kapansın artık.
Peki tamam, beni yakaladınız. Ama yine bir soru soracağım. Korkmayın, bu sefer çok kolay olacak.
Hah, sor bakalım. Karşında dünyanın en zeki faresi Neco var.
Tadı en güzel macun hangisidir?
Ee,
Macun mu? Yoksa çikolatalı bir şey mi?
hmm, bana da öyle geliyor.
Hadi ciao.
Hmm. Bence Manisa mesir macunu.
Bana o biraz acı gelmişti.
Ha.
Ama zaten Tonti tatlı anlamında sormuyor ki. Tadı en güzel diyor.
Hmm. Öyle mi Tonti? Tonti? Of, Tonti nereye gittin?